Düzceli Gökçe ailesi Muğla'da üniversite öğrenimini tamamlayan Yusuf Gökçe'nin eşyalarını almak için şehre gitti. Burada Yusuf Gökçe'nin eşyalarını alan aile dönüş yolunda Mehmet Gökçe'nin kullandığı 81 BM 152 plakalı minibüs Muğla Denizli yolunda trafik kazası geçirdi. Kazada Çetin Gökçe ile 16 yaşındaki Yakup Gökçe hayatını kaybederken Yusuf ve Mehmet Gökçe ağır yaralanarak hastaneye kaldırıldı. 16 yaşındaki Yakup Gökçe ve amcası Çetin Gökçe Düzce'de son yolculuğuna uğurlandı. Daha önce rüyasında şehit olduğunu defalarca gören ve ailesine durumu anlatan Yakup Gökçe'nin tabutu Türk bayrağına sarıldı. Ömer Halisdemir Camii'nde Yakup Gökçe ve Çetin Gökçe'nin cenaze namazı kılındı. Yakup Gökçe, Arap Çiftliği Mezarlığı'na, Çetin Gökçe ise Kaynaşlı Çele Mezarlığı'na defnedildi.
Olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Kendilerine ahirete mutallik haklarınızı meccanen helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber.